Merhabalar sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir bugün. İyi olmanızı diliyorum her zamanki gibi bütün kalbimle canlar. Evet, şimdi e, tabii merak ediyoruz çoğumuz için e, canlar, e, özel açılımlar ya da özel danışmanlık için e, bana Instagram sayfamdan ulaşabilirsiniz. Hatice Kesira Sirel, yaşam koçu, Reiki biyoenerji uzmanı, tarot danışmanlık ve eğitimi canlar. E, bana özel danışmanlık istediğinizde e, Instagram hesabımdan özel olarak e, yazıyorsunuz ve ulaşıyorsunuz. Ben oradan yardımcı oluyorum sizlere canlar. Bunu da belirtmek istedim. Evet, bugün e, aklımdaki kişiyle bizim hikayemiz. E, bakalım canlar, bir de benden dinleyin hikayenizi. Daha doğrusu kartlar, e, kartların yazmış olduğu ya da yansıtmış olduğu senaryoda. Bakalım ben de sizin hikayenizi nasıl başladı, nereye gitti ve ne olacak, değil mi? Yani kısa vadede veya e, kısa gelecekte olası bir durum olur mu bu hikayede? Belki bir ayrılık yaşıyorsunuz, değil mi? Yani çoğumuz için farklı farklı durumlarınız var. Ee, belki bir sevgili pozisyonundaydınız, bir ilişkiniz vardı. Belki bu hikayenizde bir evliliğiniz vardı veya evlenmek üzereyken yoldan geri döndünüz ya ayrıldınız demek istiyorum. Ya da işte güzel bir etkileşim oldu, ee, bir araya gelemediniz, bu ilişki olmadı ya da bakalım aklımdaki kişiyle bizim hikayemizde, e, bizim hikayemizde e, nasıl bir süreç var? Tabii önce nasıl başladı göreceğiz. Nasıl bir süreç ve e, ne şekilde ilerleyecek ve neler olabilecek diyeceğiz canlar. Bakalım bugün. Hadi kolektif bir açılım olacak ve bütünün hayrı için olacak inşallah. Bakalım aklınızdaki kişiyle hikayenizde neler oluyor ve neler olabilir. Hadi bakalım, bütünün hayrı için olsun. Öyle de oldu. Aldık, kabul ettik canlar. Alın, kabul edin. Unutmayın. Hemen bakalım önce hikayemiz nasıl başladı. Bakalım bu hikaye aklınızdaki kişilerle nasıl başladı? Bu hikayede İlk başta duygularınız nasıldı? Önce buna bakıyoruz. Unutmayın. Bu hikaye nasıl başladı ve nasıl e, ilerlemeye yüz tuttu diyoruz. Bu ilk e, zeminimi bunun için açıyoruz canlar. Evet, şimdi bu hikaye aslında kalp tutan erkekte e, eriller tabii çoğunlukta e, bu hikaye aşkla başlamış. Tabii eril dişil fark etmiyor aslında, bütün enerji ve kolektife hitap ediyor. Yani durumunuz ne olursa olsun canlar, bu hikaye aslında güzel duygularla başladı. Güzel e, tabii e, isteklerle de diyebilirim. Bu hikaye aslında yaralı. Yani yaralıydınız belki. Bakın geçmişinizde iki taraflı da yaralıydı. Hayatınızda bir takım durumları yoluna koyamadığınız bir süreçti belki de. Ve bu süreçte ne yapacağınızı bilememekle birlikte birbirinizi tanıdınız ya da tanıştınız. Ama bu size şifa olacak veya olmuş bir duygu olarak başlamış. Yani sizler e, acı da çekmişsiniz, üzüntü de çekmişsiniz. E, ve her şeyi görmüşsünüz. Bakacağız şu anda bu hikayenin aslında duygu yönünde ve düşünce yönünde nasıl başladığını görüyorum. E, siz birbirinize adeta derman olmuşsunuz, şifa olmuşsunuz ve bir e, şifa e, olduğunu da düşünmüşsünüz. Yani demişsiniz ki artık ben e, aşkı, e, huzuru, şifayı ya da ben bu kişide buldum. Bu şefkati, bu sıcaklığı ve tam da aradığım duyguları, benim ihtiyacım olan huzuru ben bu kişide buldum demişsiniz. Aslında bu karşılıklı düşünceler olmuş. Bakın, yani bu e, şunu da söyler. E, aslında bu hikaye sizin tam da e, ikiz alev e, dediğimiz ruh eşiniz olarak karşınıza çıkmış diyebilirim. Çünkü dengeli düşünceler, uyumlu bir başlangıç ve işte birbirinizde aslında duygusal olarak, düşünce olarak da dengeyi hissettiğiniz, dengeyi bulduğunuz bir e, başlangıç olmuş. Evet, çoğumuz için e, tamam duygular e, güzel, dengeli, uyumlu ruh eşiniz olduğunu da anlamışsınız, hissetmişsiniz. Aslında bu hikaye ruh eşiniz olduğunu düşünerek başlamış ama bazılarımız da şunu yapmış e, canlar. Bu da tabii ki her şey öyle güllük gülistanlık değil. Bu e, hikayenin senaryosunda bazıları stratejik yaklaşmış. Tamam, duygularını belli etmiş ama e, bu ilişkinin geleceği ne olacak, ne bitecek, bunlarla ilgili tabii bir hesap, bir plan yapmamış. Hatta bazıları strate-, stratejik olarak yaklaşırken korkmuş da olabilir aslında. Yani bu hikaye başlarken kişileri korkutmuş olabilir.
Yani demiş ki benim böyle işte elim kolum bağlı, bu güzel bir duygu, güzel bir aşk, tam da benim e, ikiz alev ruh eşim ama ben bu hikayenin geleceğinde ne yapabilirim? Bakın ne yapabilirim? Belki de bir şey yapamam, belki yapamayacağım. Neden böyle düşündü? Tabii onlara da bakacağız gelecek kartlarda. Belki de bir sıkıntısı, kafasında o an e, karışıklık ve içinden çıkamadığı bir geçmiş vardı belki de. Eli kolu demiş ki ben e, çok güzel duygular içerisindeyim. Böyle güzel bir hikaye oldu, başladı. Yani böyle bir ilişki başladı ama ben öyle bir yere geldim ki tıkandım. Yani artık tam da o devre kişinin, kişilerin ya da tıkandığı ve artık bu ilişkinin tıkandığı nokta da olabilir geldikleri yer ve güzel duygularla başlamış bir tıkanma noktasında da burada bir ara verilmiş ya da e, ayrılık e, kararı alınmış ya da ayrılığa ve bir uzak e, mesafeye de gidilmiş olabilir. Bakacağız duruma göre. Evet, şimdi bakalım yine bu hikayede e, neler oluyordu? Nasıl e, bu hikaye devam etmesi gerekiyordu da nasıl devam etmek zorundaydı, değil mi? Bir de ona bakalım. Bu hikayede dedik ki sıkıntılar, engeller e, var gibi kişiler e, artık tıkandıkları bir noktaya gelmişler. Çok güzel gidiyor ama ben bir şey yapamıyorum sanki. Bakın benim elim kolum bağlı sanki dediği işte o noktada da tam da o noktadasınız. Bakın şöyle alalım. Yine bu destemden de alacağım canlar. Ee, ne dedik? Bu hikaye nasıl ilerlemesi gerekiyordu? Ee, istendiği gibi mi ilerledi? Ki ilerlemedi istendiği gibi. Çünkü tıkandınız, kaldınız ve neden böyle oldu? Değil mi? Neden tıkandı? Evet. Ee, şimdi birbirinizi canlar iyice tanıdınız. Bakın tanıdığınız bir yere geldiniz. Birbirinizden artık emin oldunuz. İşte dediniz ki tam da karşılıklı olarak bu benim aradığım, istediğim bir huzur ve bir aşktı. Çok şey yaşadınız geçmişte belki ama böyle güzel duygular yaşamadınız, değil mi? İşte tam öyle bir yere geldiniz ve tam bir şeyler yapmak isterken aslında dışarıda bir tehlike hissettiniz. Nedir dışarıdaki bu tehlike? Çevreye, çevre. Yani belki aileleriniz. Belki içerisinde bulunduğunuz sizi bu stratejiye sevk eden veya bu elinizi kolunuzu bağlı hissetmenize neden olan bu sıkıntı. Yani artık siz bu ilişkiyi yaşadınız ama ilk başta bu heyecanla, bu tutkuyla dışarıdaki de olabilecek tehlikeleri veya size yaklaşabilecek o riskleri veya sizi engelleyecek, sizi bu tıkanma noktasına getirecek hayatlarınızı hesaba katmadınız. Bunları görmediniz.
Evet, ama bir şekilde bakın denge nedir? Bu denge işte denge meleğinin altında minnettarlık geldi. Bu hikayede aslında aklınızdaki kişi size minnet duydu. Belki siz de ona, yani ikiz alev e, ruh eşlerinde karşılıklı olur bu duygular, düşünceler canlar. Belki siz de ona minnet duydunuz. Ne kadar iyi, ne kadar güzel yüreğinizi açtınız. Aslında öyle bir e, zemin geldi ki e, işte gücün e, kötüye kullanımı neyin altında geldi? Strateji enerjisinin altında geldi. Stratejiyi yaparken aslında aklınızdaki kişi sizin duygularınızı, yüreğinizi, kalbinizi, sizi incitebilir bir durum yaratabileceğini de düşündü. Ve gücü, yani bu gücü asla kötüye kullanmak istemedi. Çünkü nerede geldi? Bakın, minnet duydu size. Size minnet duydu. O kadar güzel bir yüreğiniz vardı ki kendisini hiçbir şekilde zorlamadınız. Tamam, kimileri için belki tartıştınız, münakaşa ettiniz ama kimileri için de bu hikayenin başladığından ve geldiğiniz bu tıkanmış noktaya kadar çok mükemmel ilerledi. Ve şükrettiniz aslında birbirinize, birbirinizin karşısına çıktığınız için belki ellerinizi bakın açtınız ve Yaradan'a, inandığınız o güce veya evrene şükrettiniz canlar. Bu bir şükür enerjisidir. Siz şükrettiniz. İşte gücü kötüye kullanmamak için bu strateji neydi değil mi? Biraz da belki gelecek için korkuları vardı. Belki bu ilişkinin geleceği kendisini korkuttu. Yani belki ilk başta bu duruma başlamadan önce, bir ilişkiye başlamadan önce veya size yaklaşmadan önce aslında çok büyük bir duyguyu, çok yüksek bir duyguya ve aşka kapıldı ve aslında daha başlamadan ilişkinin geleceğindeki e, olumsuz durumları gördü belki de. Bunları düşündü. Daha başlamadan ya kötü olursa, ya ben e, istemeden de olsa bu aşık olduğum kişiye, bu minnet duyduğum kişiye acaba bir kötülük yapabilir miyim? Bakın, gücün kötüye kullanımında bunu hiçbir zaman canlar istemedi. Böyle olsun istemedi ve işte tek uçlulukta ne yaptı? Hedef aldı. Dedi ki benim hedefimde e, mutluluk var. Ben aslında öyle hissediyorum ki gelecek beni korkutuyor ama yüreğimde bir e, mutluluk var. Yüreğimde bir şifa var. Bakın çağların şifacısında. Yüreğimde bir denge var. Ben eşimi buldum. Hayatında ne yaşarsa yaşasın, ne olursa olsun. Ben yüreğimin istediğini ve yüreğimin ihtiyacı olan o şifayı, o şifayı buldum.
İşte bu stratejide geçmişinizi aslında e, şifalandırma enerjisini de yaratmış oldunuz. Birbirinize bu kadar güçlü bağlandınız ve bir şeyler yapma enerjisini de geleceğe açtınız. Şu an belki eliniz kolunuz bağlı ama gelecekte belki de geçmişi şifalandıracaksınız. Biraz da geçmişinizde yaşadığınız kişiler, geçmişinizde yaşadığınız olayları stratejik olarak yaklaşacaksınız. Belki hesaplamadınız bugüne kadar bazı şeyleri düzeltmek için geçmişinizde de, ama bunları da düzeltmek için artık düşünerek bir şeyler, artık uygulayarak, plan yaparak, stratejik bir şekilde bunlara çare bulma enerjisine de yöneldiniz. Evet. Evet, şimdi e, hemen canlar e, ne yapacağım? Buradan tarot, tarotla aslında ben e, güzel bir enerji e, tarottan alacağımı düşünüyorum. Şöyle yapacağım canlar. Önce tarottan alacağım çünkü bu gerekiyor. Bakalım, bakalım bu hikayede aklınızdaki kişi o tıkanmayı, eli kolu bağlı durumu ne dedik? E, geçmişi şifalandırmak için bir e, e, girişim yapacak dedik. Belki bunu stratejik olarak yavaş yapacak, düşünerek ağır yapacak belki. Bakalım e, yine bu durum şifalanacak mı? Şifalanacak e, enerjisi çıktı ve şifalandırıp e, ve adımını atma eylemine tam olarak, net olarak diyelim bu destede de tam olarak ve net olarak geçecek mi? Bunu bu hikayede alalım. Hadi bakalım. Evet, bakın iki tane geldi. Onu bir tanesini alacağım. Bakın kader çarkı, Kılıç Kraliçesi ve Adalet. Hmm, evet. Hı hı. Gördüğünüz gibi bakın. Para Kralı'nda e, çok ihtiyatlı ve çok tedbirli bir yapısı olduğunu, belki bu ihtiyatın ve tedbirin de sizin de yapmanız gereken eylemler olduğunu düşünebiliyorum şu an. E, çünkü kader çarkı bakın düz açıdan geldi. Şu anda tıkandığınız noktada kader çarkı durdu canlar. Kader çarkı durdu ve işte bu durgunluk döneminde de aslında e, bitmedi. Yani kaderin içerisinde belki çoğumuz için hani e, belki çok uzun zaman olmuş bitmiş olabilir. Hala bekliyor olabilirsiniz belki ama bunlar için tabii şu an bir şey diyemiyorum. Belki bunlar için bile bir şifalanma olabilir. Hani şu an e, kesinlik olarak bir şey diyemiyorum ama şurada bir kesinlik var.
Çoğumuz için bu kader içerisinde kader birliği yapanlar ve kaderlerin içerisinde çok büyük aşklarla, yine çok güzel tutkuyla bu ilişkiyi yaşayanlar hayatlarında nasıl bir engele takılırsa takılsınlar, ne olursa olsun bu kader içerisinde düşünce ve duygu olarak enerjiyi koparmamışlar. Koparmamışlar. Bu kader çarkı dursa da mutlaka dönmeye mecburdur der. Kader çarkı canlar sürekli döner. Ve kişiler kader içerisinde sadece burada tercihlerini doğru yapmaları gerekir ya da tercihleri doğrultusunda bu kaderi yaşarlar. Siz de bu durumu tercih ettiniz ve bu durumda sizin kaderiniz. Aklınızdaki kişi bu hikayede aslında sizin kaderiniz olarak görünüyor. Belki ayrı, belki birleşik, belki çok git, gitgelli, belki inişli çıkışlı, belki de bir gelecek kuramayacak kadar eli kolu bağlı şu anda böyle bir durumda da olsanız kader birliği yaptınız ve bu kader içerisinde düşünce ve duygu olarak bir bütünsünüz. Çünkü birbirinize bakın adaletli davranmanız gerekiyor. Belki olmuş olabilir, neden olmasın? Ee, birbirinize haksızlık istemeyerek de olsa yapmış olabilirsiniz. Birbiriniz hakkında işte burada ön yargılarla kötü düşüncelere de girmiş olabilirsiniz. Yani birbiriniz diyorum çünkü burada bir ikiz alev ruh eşi enerjisi çıktığı için siz aslında burada istemeyerek belki birbirinize davranışlarınızı yanlış anladınız ama her şekilde bunlar da konuşulup adaletin yerini bulacağı bir enerjidir. Evet, yine Kılıç Kraliçesi bir karar kartıdır canlar. Ee, işte para kralı, toprak grupları, e, işte değnek dokuzlusu, ateş e, ve işte burada hava grubu, Kılıç Kraliçesi ve işte adalet ve kader çarkı da aslında sizin adil bir şekilde birbirinize yine bir karşılaşma veya bir oturup konuşma durumu gerçekleştireceğinizi, bu hikayenin içerisinde böyle bir enerji durumuna geçeceğinizi vurgulamakta. Evet, şimdi hemen yine bu hikayede canlar ben meleklerime başvurmak istiyorum. Bakalım hiç böyle aslında bunları da eksik etmeyelim. Peki bu hikayenin geleceği, yani kısa vadede geleceği, olası gelecek diyelim, değil mi? Bakalım kısa vadede geleceği ya da işte olası gelecekte ne olacak ve nasıl ilerleyecek diyelim canlar. Biraz daha karmak istiyorum. Şöyle bir tane düşer mi diye baktım ama o kadar, evet düştü. O kadar temkinli karıyorum ki hemen bakalım bu düşeni almak istiyorum. Bakın bu hikayede ışığı yarat. Yani düşüncelerinizle, duygularınızla e, ışığınızı yaratmanız gerektiğini ve sonra o dünyada e, yaşamanızın an meselesi olduğunu, yani siz birbirinizi sevdiğinizi ve bunu unutmamanız gerektiğini, birbirinizde derdinizde derman olduğunuzu, birbirinizi şifalandırdığınızı ve bu enerjide elbette şu ayrılık içerisinde bir adım atacağını, aslında ayrıldığınız kişi bu hikayede size tekrar bir adım atacak. Belki de siz ufak bir kıvılcım yaratabilir, siz de küçük bir adım atabilirsiniz canlar. Yüreğinizin yolunda attığınız o küçük adım size tüm kapıları açacak diyor. Bu adım size tüm kapıları açacak diyor canlar. Evet, bakalım. Evet, güzellik. Yani etrafınızı güzelleştirin diyor. Güzelliğin e, hayatınıza her alanına yansımasına izin verin veya her alanına yansıdığı ışığı bakın, yarattığınız o ışığı izleyin. Ve işte rüyalarınıza bakın. Ya aslında bu hikayede canlar, rüyalarınızda size mesajlar var. Rüyalarınızda size gelen çok güzel mesajlar var. Rüyalarınızın yolundan gidin ve bu mesajları aslında uyandığınız zaman e, düşünün. Bana ne söylemek istiyordu? Aslında rüyalarınız da size bir şekilde bu hikayede canlar rehber oluyor. Çünkü aklınızdaki kişi sizi çok seviyor. Aynı şekilde bir ruh eşi olarak, ki bu açılım e, böyle değildi ama ne yaptı bu hikayede? İkiz alev ruh eşiniz olduğunu ortaya çıkardı ve işte rüyalarınızı takip edin. Rüyalarınız sizi yönlendirecek. Size rüyalarınızda mesajlar gelecek. Güzellikler ve inanın, bakın burada da aklınızdaki kişi bu hikayede yarım bıraktığı bu duruma adım atacak. Ve yeni bir dünyada işte meleklerinizin sizin için e, uğraştığını, sizin için çalıştığını, sizin mutluluğunuz için bakın burada haberler getireceğini, birbirinizle iletişiminiz yoksa iletişime geçeceğinizi ve birbirinizle aslında görüşmüyorsanız bu uzun zaman da olabilir. Aslında birdenbire o e, rüyalarınızın mesajlarında belki siz bir kıvılcım yaratacaksınız. Belki uzun sürede görüşmeseniz siz bir teşvikte ve bir kıvılcım da yaratırsanız aklınızdaki kişi belki hiç ummadığınız bir şekilde size bir adım bile atabilir diyor meleklerim. Evet, hemen bu enerjide de canlar yine bir adım gördük. Bu hikayenin e, yarım bitmediğini gördük. Bu hikayede evet acılar, üzüntüler oldu. Belki sizin aranıza kişiler de girdi. Bakalım. Kişiler de girdi ama ne olursa olsun canlar, çoğumuz için bu hikaye bitmiş de olabilir ama bekleyenler için, bitmediğine de inananlar için ilkbahar ekinoksunda yeniden doğum var. Bakın, yeniden doğuş canlar, yeniden doğuş. İşte bunu kartlarınız bakın Nefes alacaksınız. Nefes alın, dileyin, isteyin canlar. İnanın, bakın gerekirse bırakmak da gerekirse olumsuzlukları hayatınızda belki geçmişte bazı sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Çünkü burada bu bırakmak aslında başka türlü de düşünülebilir ama bu açılımda, bu hikayede bu bırakmak, birbirinize karşı kötü düşünceleri bırakın. Birbirinizi istemeden belki kırmış olabilirsiniz. Bırakın, geçmişinizde sıkıntılar bu ilişkide veya yakınlaşmanızda yaşanmış olabilir ama bırakın ve şifalanın. Şifalanın canlar. Bırakırsanız şifalanacaksınız. Evet, hemen e, iki kart daha alacağım. Şu anda evet sisler ve örtülüsünüz. Birbirinizden uzak duruyorsunuz ama karmanızda ne var biliyor musunuz canlar? Tekrar ne gelmişti? Bakın çölde vizyon arayışı, karmanızda da tekrar birliktelik var. Ne gelmişti? Bakın bu karma, yani gelecekte e, kader çarkı içerisinde tekrar bu hikayede buluşacaksınız canlar. Evet, sizin hikayeniz bitmedi. Sizin hikayeniz bakın güzel, aslında kartların gelişine göre bir senaryo çıktı ve ben de bu senaryoyu size hislerimle, gördüklerimle veya öngörülerimle aktarmaya, aynı şekilde aktarmaya gayret ettim. Bakın şifalanacaksınız ve tekrar burada denge meleğinde bu hikayede tekrar dengeyi bulacak ve dengeyi kuracaksınız canlar. Evet, bunları güzellerim bakın bunları alın, kabul edin. Aldım kabul edin, aldım kabul ettim deyin canlar ve kabul edin ki bu güzel gelişmeler hayatınızda en güzel yerini alsın. Hayırlı bir şekilde, en güzel şekilde hayatınızda yerini alsın. Evet canlar, bugün yorumum bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu hikayede yüzünüz güler ve o istekleriniz istediğiniz şekilde güzel ve hayırlı bir şekilde yerini bulur. Alın benim sözlerimi de alın, kabul edin ve e, yorumlarınıza canlar görüşlerinizi mutlaka yazın. Ben okuyorum, mutlu oluyorum. Abone olmamışsanız canlar abone olarak desteklerinizi yine gösteriniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir açılım ve sohbette buluşmak dileğiyle tekrar hoşça kalın, sevgiyle kalın canlar.